Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Rıfat Seçer salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Şimdi Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Takımımızda çifte şölen, teşekkürler MSK. Takımımıza playoff maçlarında da başarılar diliyoruz.
Bizim için hayal gibi bir sezon geçti. Gerçekten çok başarılı olarak beklenenin de üstünde bir başarı elde ederek sezonu tamamlamanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Gerçekten çok zorlu bir sezondu bizim açımızdan. Çünkü çok kaliteli ekiplere karşı, bizden bütçe olarak daha fazla olan ekiplere karşı onlardan daha iyi bir sonuç alarak ligin altıncısı olmayı başardık. Ve bu yılki asıl hedefimiz olan Avrupa Kupalarına katılma şansını da Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma olarak elde etmiş olduk. Beklentimizin üstünde bir sezondu ama son maçta da söylediğim gibi Bizim için bu bir son olmamalı, bir başlangıç olmalı. Bizim bu saatten sonra yapmamız gereken istikrarlı bir şekilde bu başarıyı sürdürebilmek, oralarda Avrupa Kupalarında her yıl yarışan bir takım haline gelmek, oranın bu ligin dinamiklerine uygun bir şekilde orayı da kaldırabilecek bir kadro kurmak ve sonrasında da ilerleyen zamanlarda, bir anda değil belki ama ilerleyen yıllarda daha büyük başarılara imza atmak, büyüterek devam edebilmek. Ama öncelikli hedefimizin istikrar olması lazım. Çünkü başardığımız şey hiç azımsanacak küçük bir başarı değil. Birçok takım bunu yıllarca başaramadı. Biz lige çıktığımız ilk senemizde Türkiye Kupası'nda yarı final oynadık. Ligin altıncısı olarak playoff'larda yer aldık. Anadolu Efes'e karşı da güzel bir mücadele örneği gösterdiğimizi düşünüyorum. Ama bunların hepsi bizim için bir tecrübeydi. Bu tecrübeleri cebimize koyarak bundan sonrasında bu istikrarı Türkiye Ligi'nde sağlayıp Avrupa Kupalarıyla beraber bunu yönetmeyi ve yürütebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Önümüzdeki sezonlardaki ilk hedefimiz bu olacak.